Thirteenth Hope, on üçüncü Ümit. In this hope I shall describe an important scene from my life. Scene sahne bu şekilde yazılıyor. C'den sonra E ve i'ler onu S okutuyordu. Onu da hatırlıyoruz buradan. Yani önemli bir sahne. An important scene from my life. Hayatımdan önemli bir sahneyi tasvir edeceğim, anlatacağım bu ümitte. It is bound to be somewhat lengthy. Somewhat adverb burada. Yani biraz. To a limited extent or degree. Not completely. Tamamen değil. Yani bunu Türkçesinden hatırlayacağız. Biraz uzunca. Bound to, bu kelime önemli. Bu bound, bind fiil olarak, geçmiş hali olarak, fakat burada to be fiiliyle beraber kullanıldığı zaman sıfat veya zarf oluyor. Adjective or adverb. O zaman obliged, yani zorunda olmak manası oluyor. İki defa kullanılmış bu metinde, o yönüyle inşallah kalıcı da olmuş olur. Herhalde biraz uzun olacaktır. Önemli bir sahneyi tasvir ettiğinden dolayı. So I hope you will not become bored or to be offended. Offended, bu birden fazla manası var. Burada gücenmek manasında, fakat hakaret etmek, üzmek, kırılmak manaları var. Burada sıkılmak. Yani ümit ederim ki bu nedenle ümit ederim ki sıkılmayacaksınız veya darılmayacaksınız, gücenmeyeceksiniz. Gücenmek kelimesi tam oturuyor burada. After sonra, fakat ing yapısıyla beraber geldiğini görüyorum. Yani gerondif dediğimiz yapı. Burada after being saved from captivity in Russia, during, during sesleri veriliyor buna. During the Great War, yani Birinci Dünya Savaşı, Büyük Savaş esnasında Rusya'da tutukluluktan, from, kurtulmuş olduktan sonra, yani Rusya'daki esaretten kurtulduktan sonra, after being saved from captivity in Russia. My serving religion in the Darül Hikmet. Evet, Darül Hikmet diye bir yapı var o dönemde, Osmanlı'nın son dönemlerinde. Orada hizmet etmek, dine hizmet. My serving religion, dine hizmet etmem Darül Hikmet'te beni alıkoydu. Keep, kept, geçmiş hali, beni alıkoydu İstanbul'da for two or three years. iki üç yıl beni alıkoydu. Then through the guidance of all wise Quran and the spiritual influence of Gavsul Azam and the awakening of old age. Bunlar hazır kalıplar, bakın bu şekilde. Sonra through, burada yine sayesinde, vasıtasıyla, aracılığıyla, Kur'an'ın rehberliği, yani Kur'an'ın hidayeti. All wise Kur'an-ı Hakim, hikmet dolu, yani mutlak hikmet Kur'an'ın rehberliği sayesinde, spiritual influence of Gavsul Azam, Gavsul Azam'ın manevi tesiriyle, yine bu through hepsini işliyor ve yine yaşlılığın uyandırmasıyla, awakening of old age. I felt, feel, felt, yani hissettim. A weariness at civilized life of Istanbul and a disgust at its glittering social life. İstanbul'un medeni hayatından bir bıkkınlık, weariness, tiredness, fatigue, exhaustion sinonimleri, yani bir bıkkınlık, bir sıkılma, Disgust noun olarak bulunuyor. Burada tabi noun yani isim halinde, e takısından da görüyorum zaten. Bu da an intense dislike. To cause an intense dislike for something fiil olunca yani bir şeyden yoğun bir şekilde nefret etmek. Biz buna tiksinti diyoruz. It's glittering, çafçaflı, yaldızlı, ışıldayan demek. Burada da İstanbul'un çafçaflı sosyal hayatından bir tiksinti ve İstanbul'un medeni hayatından bir sıkılganlık hissettim. Bir bıkkınlık hissettim. A feeling of longing for my native land drove me there. I went to Van with the thought that since I am bound to die, I will die in my own country. Burada yine bound to'yu görüyorum. Yine sıfat halinde burada. Bu mahkum olmak, hani kader beni mahkum etti manasında işte zorunda olmak yani obliged. Madem öleceğim, madem ölmeye mahkumun. Evet, İngilizce'de de bu ing ile yapılar çok vurulmuyor ona. Longing, longing. Yani yine nazal kalıyor bu harfler. Şiddetli istemek, ikisi beraber geziyor. Fiil olarak da yine for'la geziyor. A feeling of, bu bir his. Burada memleketle alakalı üç tane ifade var. Onları da görüyoruz. Farklı şekillerde söyleme tarzları var. Onları hep bu metinde görüyoruz. Bu memleketim demek. My native land. Yani memleketime şiddetli bir arzu hissi sürdü beni oraya. Bu drive, drove. Yani beni oraya sevk etti. Ben gittim Van'a. I went to Van. With the thought, düşüncesiyle. Ne düşüncesiyle? Since madem, madem öleceğim, memleketimde öleyim. Evet, burada da my own country, my native land. İkinci şekli de bu. Memleketimde öleyim. First of all, her şeyden önce. First of all, I went to visit my medrese in Van. The Horhor. Medresenin adı özel isim olunca marka olarak onun için the takısı alıyor. Normalde özel isimler almaz. Fakat burada marka değeri taşıdığı için Van'daki medresemi ziyarete gittim. I went to visit my medrese in Van, the Horhor. Sonra sahne başlıyor. Evet. The Armenians had razed, had razed it during the Russian occupation, like the rest of the buildings. The rest of the buildings, diğer binalar gibi, like Russian occupation, işgal demek bu occupation, yani Rusya işgali esnasında Ermeniler onu, it, buradaki it refers to Horhor. Razed, burada fiil zaten, mışlı geçmiş zaman. Destroyed, to demolish, to level to the ground, to destroy manaları. Yani yerle bir etmek demek. Ermeniler yerle bir etmiş onu Rus işgali esnasında, aynı diğer binalar gibi. It was right under and adjacent to the once famous citadel. Citadel kale demek. Van'ın meşhur kalesi. Famous. Adjacent, next to, close, after, facing, just before manaları var. Right burada tam manasında. Tam altında, yani Van'ın meşhur kalesinin tam altında.
Ve yanında, yani kalenin dibinde. Which is a great monolith. Monolith yekpare taş demek. Yani büyük bir yekpare taş olan Van'ın meşhur kalesinin dibinde, tam altında idi medresesi. Like a mountain. Bir dağ gibi yekpare bir taştan ibaret. My true friends, brothers and close students of the madrasa were embodied before my eyes. Before, after, bunlar konuşmaların da içinde çok geçen parçalar. Nasıl kullanıldıklarını da görmek önemli. Onlardan sonra noun, yani normal cümle gelmiyor. Gerundifle gelen yapı da isimleşmiş oluyor zaten. Burada da isim zaten görüyoruz. Yani gözlerimin önünde embody tecessüm etmek demek bu. Body beden, bedenleşiyor diyor burada. Biz de ona tecessüm etmek, yani cisme bürünmek. Hayali olduğundan dolayı zaten benim hakiki dostlarım, kardeşlerim ve yakın öğrencilerim, medresedeki yakın öğrencilerim gözlerimin önünde canlandılar. Some of those devoted friends had become actual martyrs, while others had died due to that calamity and had in effect become martyrs. Şehit demek martyrs, devoted adanmış, bağlı, sadık. Yani o sadık dostlarımın bazıları, some of those devoted friends had become actual, actual gerçekten, existing in reality, yani gerçekten şehit olmuşlar. Had become şehit olmuşlar, while others had died due to, due to, because of aynı manalara geliyor. Nedeniyle demek. Akabinde isim parçası alıyor. Due to that calamity, yani o musibet. Calamity afet, bela, musibet demek. Calamity yani o musibet nedeniyle diğerleri ölmüşken samimi dostlarımdan bazıları da gerçekten şehit olmuşlardı. Tabi o bela musibet tarafından ölenler had in effect become martyrs. In effect, in effect bu da aynı actual gibi mana veriyor burada. Yani burada actual kullandığı için bir daha onu kullanmamak adına sinonimi olan bir yapı kullanıyor burada. Bu da adjective olarak operating, functioning, in force, adverb olarak in practice, actually. Burada da adverb görevinde, yani zarf görevinde. O bela musibetiyle ölenler de gerçekten şehit olmuşlardı. I could not restrain myself from weeping. Fiilimiz restrain, to control, keep in check. Not olunca kontrol edemedim. From'dan geliyor. Myself, kendimi ağlamaktan alamadım. I climbed to the top of the citadel which overlooking the madrasa. Climb, tırmandım. The top zirvesine, kalenin tepesine tırmandım ki kale manzaralı, yani medresemi görüyordu. Overlooking the madrasa. Medresemi gören, medrese manzaralı olan kalenin tepesine tırmandım. Sonra detay veriyor o yerle alakalı. Towers above it to the height of two minarets. İki minare yüksekliğinin üzerindeki kule gibi bir yer yani. Oraya tırmandım. And I sat down ve oturdum. I went back in my imagination. Bu hayalimde geriye gittim. Seven or eight years. yedi sekiz sene öncesine gittim. Gerisine, back. Hayalimde altı yedi sene öncesine gittim. Having a powerful imagination, güçlü bir hayal gücümün olması. A powerful imagination, I wandered. Bu gezinmek demekti. Bir yere varma gerekçesi olmadan. Wandered. Gezindim. All around that time. O zaman civarında, bütün o zaman civarında, o yedi sekiz sene dediği, oralarda gezindim hayalimde. In my mind. What is the difference between mind and brain? Mind, the brain in action demişti bir yerde. Çok hoşuma gitmişti. İngilizce'deki brain and mind. Brain is an organ, mind, brain in action. İşlem yapmaya başladığında mind deniyor. There was no one around to distract me and draw me back. No one, hiç kimse. Etrafta, civarda hiç kimse yoktu. Beni, dikkatimi dağıtsın. Distraction, dikkat dağıtmak. Yani dikkatimi dağıtacak kimse yoktu ve beni oradan geri çıkaracak. yedi sekiz sene öncesine gitti hayalinde. Dolayısıyla o geçmişten geri çıkaracak kimsecikler yoktu.